Musa Aleyhisselam bir gün yolda yürüyor, bir kadın yolun kenarında dizlerini dövüyor böyle. Ah oğlum gitti, vah evladım gitti, gençliğinin baharında oğlum gitti diye ağıt yakıyor. Yaşlı bir teyze. Musa Aleyhisselam soruyor ona. Diyor ki ey ana, hayırdır ne oldu, nereye gitti evladın? Diyor ki gençliğinin baharındaydı evladım. Öldü diyor, bugün onu defnettik. Daha gençliğinin baharındaydı diyor. Ben diyor derdimi kimlere anlatayım? Musa Aleyhisselam soruyor ona. Diyor ki ey ana, evladın kaç yaşındaydı? Oğul diyor daha gençliğinin baharındaydı. Daha 300 yaşındaydı. Gençliğinin baharında 300 yaşında delikanlı. Şimdinin 20 yaşındaki delikanlısı gibi düşünün. Gençliğinin baharında 300 yaşında. Musa Aleyhisselam dedi ki ey ana, ahir zamanda öyle bir ümmet gelecek ki onlar 60-70 yıl yaşayacaklar. O ağlayan kadın bu 60-70 yıllık bir ömrü duyunca şaşırdı ve ağlamayı kesti. Dedi ki ya o kadarcık kısa ömürde ne yapabilir ki bir insan? Peki onlar yeryüzünde barınmak için çadır kuracaklar mı diye Musa Aleyhisselam'a sordu o yaşlı ana. Musa Aleyhisselam şöyle cevap verdi. Dedi ki ey ana, barınmak için ne çadırı, gökleri delecek binalar yapacaklar. Evet arkadaşlar, görüyoruz değil mi etrafımızı? Gökdelenlerle çevrili. O yaşlı kadın ne diyor biliyor musunuz gençler? Vallahi diyor, o kadarcık bir ömrüm olduğunu bilsem Allah'a bir secde ederim, son nefesimi verinceye kadar alnımı secdeden kaldırmam diyor. Yaşadığımız ömür bir secdelik ömür arkadaşlar. Yaşadığımız ömür bir secdelik ömür. Azrail vurunca pençe, ölüm gelir yaşlıya gence. Bitti.